Bizde kardeşlik farklıdır, ölüme kadar yol alır. Canımız kardeş dediğimiz insana fedadır. Kardeş dediğimiz insan sevgiliden farklıdır. Çıkarmayız birbirimizi, yürekler aynıdır. Ellerimiz birbirine bağlı, sökülmez. Başka yerde bizim gibi sıkı dost görülmez. Beraber yaşayıp beraber ölürüz, bu yolda yemindir kardeşiz. Üç kuruşa satıp gitmeyiz. Sırt sırta dayandık, şimdi beraberiz. Kimseye ihtiyacımız yok, biz bize yeteriz. Kardeşim zordaysa dön, ilk adım benimdir. Ölüm olsa sonunda o yolda bizimdir.
Kardeşlerim yanımdayken ne dert kalır ne keder. Kardeşliğimiz sonsuz, ölüme kadar gider. Çıkarsız birlik vardır, düşmana beladır. Gerçek kardeşlik zor anda yanında olmaktır. Bizde kardeş sevgisi her şeyden farklıdır. Kardeşlik sözlerde biten sadece bir cümle değil, kalpte atan en büyük bir sevgi çemberidir. Bir yol varsa önümüzde, o yoldan geri dönmeyiz, dönmeyiz. Bilir. Dostluğumuz ebedidir. Kardeşlik hiç bölünmez, bir kalpte bütündür. Bir elin sesi vardır, akıldan biliriz. Kardeşim zordaysa gönülden hissederiz.